Thank you. Asıl amacımız Kangal köpeğinin safkan ırkını korumak ve ıslahını yapmak buradaki amacımız. Şu andaki Kangal köpeğimiz, damızlı köpek sayımız 70 adet oldu çok kısa sürede 70 adet çıkarttık. Asıl hedefimiz 100 adete tamamlamak. Burada bakımlara çok önem gösteriyoruz. Köpeklerimizin bakım saatleri, gezinti saatleri, dinlenme saatleri hepsine çok özen göstererek bakımlarını yapıyoruz. you <laughs>